Hepinize merhaba, ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte vlog videosu çekeceğim. Bugünkü vlogumuzun konusu video çekerken kullandığım programlar ile karşılaştıracağım. Daha doğrusu şu şekilde işte YouTube'a attığım ilk videolarda işte hangi programı kullanıyordum çekerken, hangi program falan düzenliyordum, işte bırakmanın sebebini falan açıklayacağım işte. Şu anda hangi programı çekiyorum, işte videoları hangi programı falan düzenliyorum, işte onları kullanmamın sebebini falan tek tek anlatacağım. Eğer videoya yeterli beğeni gelirse vlog videolarının devamı gelecektir. Her neyse, lafı fazla uzatmadan yavaştan videoya girelim. Evet, şimdi vlogumuz başlıyor. Öncelikle ilk videolarımızdan bir tanesini açıyorum şimdi. Şey videosunu açalım. To Be Continued videosunu belki açalım. Ya da şunu açalım belki. Dur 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 dur. Dur dur. Dur dur. Biraz ileri alalım. Evet. İşte ilk videolardan bir tanesi bu. Şey videosu bu. To Be Continued videosu. İşte bunu Screen Recorder HD video da çekmiştim. Bu videoyu. Fakat bu ekran kaydı programında şöyle bir sıkıntı var. Ses kalitesi falan acayip berbat. Hatta size birazcık oynatayım, işte sesini duyun. Gördüğünüz gibi şey kalitesi çok kötü. Ses kalitesi çok çok kötü. Daha sonra ses kalitesi kötü olması nedeniyle işte X Recorder diye bir şey kullanıyordum. Ekran kaydedici programı kullanıyordum. Onu da hangi videoda kullanmışım? Şu Channel K Plus videosunda. Daha sonra işte şu açılsın. Şimdi şu introyu durdur. Introyu durdur. Introyu durdur. Şu videoyu da durdur. Evet. İşte bir ara İşte şey kullanmaya başladım işte o bahsettiğim screen recorder için programın ses kalitesi çok kötü olması nedeniyle onu bırakmıştım işte. Daha sonra şeyle başlamıştım. O X Recorder diye bir ekran kaydı programıyla başlamış video çekmelere. Sebebini şöyle şu şekilde açıklayayım. İşte bu ekran kaydı programının ses kalitesi mükemmel. Ayrıca o az önceki bahsettiğim X Recorder videolarından çektiğim, daha doğrusu şu şekilde X Recorder ekran kaydı programı ile çektiğim ilk videolardan bir tanesi. Ses kalitesi iyi değişin. Hatta size ses kalitesi falan göstereyim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şey mevcut. Ses kalitesinin mükemmel olduğu mevcut. İşte bu programlarla alakalı çektiğim ilk videolarda gayet mükemmeldi. Fakat şöyle bir dezavantajı var. İşte şöyle bir sıkıntı var. İlk çektiklerimde falan mükemmeldi işte. Görüntü diyorum işte. Kayıt, video çekmede herhangi bir kasma falan olmuyordu fakat günümüze doğru geldikçe işte donmalar falan, donma sorunlarıyla karşılaştım ekran kaydı programı ile çekerken. Hatta şu donmaları da şu şekilde göstereyim. Şu videoyu bir açalım. İşte bu videoda da zaten şey sıkıntısı var işte. Donma sıkıntıları falan var. Hatta şey yapayım, şey size birazcık oynatayım. Gördüğünüz gibi işte zaten kamerada gördüğünüz gibi çok belli olan kasmalar mevcut. Kasmalar daha sonra devam etti. Sonra işte başka bir ekran kaydı programı kullandım işte. O X Recorder ekran kaydı programını sildim. Ondan sonra yerine şey çektim. V-Recorder diye bir program çektim. O videoda da şey demiştim işte. Hani şey olmaz diye, kasma olmaz filan diye düşünmüştüm işte, bir ara test etmiştim fakat o videoda da şey olmuştu. Hala donmalar falan devam etmişti. Şu introyu geç işte. Hala kasmalar falan devam ediyor. Hatta size birazcık şu kasma sonları falan oynatayım.
Evet, gördüğünüz gibi şeyler çok belli. O kasma falan çok belli. Kasma böyle bu şekilde devam ettikçe işte bir tane şey programı buldum. Go Recorder diye bir ekran kaydı programı buldum. Go Recorder programı ile şey çekmeye çalıştım işte. O video çekmeye çalıştım ve hakikaten mükemmel sonuca ulaştım çünkü çektiğimde falan herhangi bir kasma, donma sıkıntısı falan olmuyordu. Hatta birazcık oynatayım şu şekilde. Hatta birazcık oynatayım şu kamerayı. Gördüğünüz gibi herhangi bir donma sıkıntısı falan olmadı. İşte bunlardan birincisi işte ekran kaydı programlarıydı. Şimdi ikinci konu ise video düzenleme programı. Tekrardan o çektiğim ilk videolardan bir tanesini açalım. Hangisini açalım? Şunu açalım. Şey açalım. O şey açabiliriz belki. O şey açabiliriz belki. Şu Channel Plus videosunu açabiliriz belki. İşte ilk videolarımda falan şey kullanıyordu. Power Director diye bir video düzenleme programı kullanıyordum. Daha sonra işte bıraktım işte, hani bazen dezavantajları falan var işte, avantajları var, dezavantajları falan var işte. Daha sonra o ekran kaydı programından falan bıkmaya başladım. Daha hatta bıktım diyemeyiz. Hatta günümüzde çektiğim bir tanesinde de şu videoyu açalım. Bu videoda ise şeyle çekmiştim. KineMaster ile daha doğrusu videoyu düzenlemiştim. Sebebini şu şekilde açıklayayım. Hani KineMaster'ı zaten çok beğendim işte. Ben beğendim, gerçekten çok beğendim işte. İşte vlog bu kadardı. Artık yavaştan vlogumuzun sonuna geçelim. Evet, videomuzun son, daha doğrusu vlogumuzun sonuna geçelim. İşte bugünkü vlogumuzda işte ekran kaydı programları, işte video düzenleme programları ile alakalı falan karşılaştırma yapmıştım. Daha doğrusu video nasıldı işte, eğer videoya yeterli beğeni gelirse vlog videolarının devamı gelecektir. Her neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.